İstanbul parklarla, bahçelerle, korularla dolu bir şehir. Bu fırsatı kaçırmamak gerekir. Bu arada kelime hazinemizi zenginleştirelim. Koru ne demektir? Yıldız Korusu'ndayız. Pandemi sürecinde yaşadığımız en önemli problem durumu çocukların ekran karşısında olması, evde yeterince hareket alanının olmamasıydı. Dolayısıyla pandemi sonrasında açık alanlarda yapacağımız etkinlikler, ailece veya okul tarafından düzenlenmiş gezi etkinliklerinde çocukları açık havada temiz hava alabilecekleri, geniş alanlarda göz alabildiğince uzaklara bakabilecekleri, koşacakları, beden dengesini sağlamak üzere deneyim kazanacakları ortamlarda bulundurmak son derece kıymetli. Koru içinde engebeli yollar, yokuşlar, merdivenler var. Hadi bakalım bacaklarımız çalışsın. Koru içinde yürüyüş yaparken ağaç avlama oyunu oynayabilirsiniz. Gördüğünüz her farklı ağacın tek tek fotoğrafını çekmeyi deneyin. Eve ya da okula döndüğünüzde bunları bilgisayara aktarıp isimlerini öğrenmek için araştırma yapabilirsiniz. Yosunlar sadece denizde mi olur? Bazı ağaçların gövdelerinde ama sadece bir tarafında yosunlar var. Bu ne işe yarar, bize ne gösterir? Işık tersten geldiği için çok net göremiyorsunuz belki. Ancak tam arkamdaki ağacın dallarında çiçekler var. Fakat şöyle bir etrafıma baktığımda dallarında ne bir yaprak ne de bir çiçek olmayan ağaçlar da görüyorum. Farklı yaprakları olan ağaçlar da görüyorum. Dallarının ucunda yapraklar tomurcuklanmış ağaçlar da görüyorum. Hepsi birbirinden farklı. Neden böyle? Sadece ağaçlar mı? Her yer çiçekle dolu. Üstelik bazılarını çok net görebiliyoruz. Bazıları ise minicik. Bu çiçeğin adı ne? Google Lens uygulamasından ismini bilmediğimiz çiçekleri, ağaçları, bitkileri, nesneleri, objeleri tanıyabilir. Onlar hakkında bilgi edinebiliriz. Sadece ağaç avı mı? Hadi çiçek avına çıkalım. Örneğin birbirinden farklı sarı renkli çiçekler bulmaya çalışalım. Veya birbirinden farklı beyaz renkli çiçekler saklanmış olabilirler. Veya birbirinden farklı eflatun mor renkli çiçekler. En çok hangisinden var?
Yosunlar sadece denizde mi olur? Bazı ağaçların gövdelerinde ama sadece bir tarafında yosunlar var. Bu ne işe yarar, bize ne gösterir? Anaokulu öğretmeniyseniz çocukları okulun dışına çıkardığınızda veya ailece çocuğunuzla bir geziye geldiğinizde her zamanki güvenli ortamının dışında farklı, geniş, açık bir alanda hem kendini koruyabileceği, hem farklı sosyal ilişkiler kurabileceği, koşup oynayabileceği, farklı aktiviteler yapabileceği bir alan sağlamış olursunuz çocuklara. Üstelik açık alanda olmak pek çok açıdan ona çok önemli gelişimsel destekler sağlar. Pandemi sürecinde yaşadığımız en önemli problem durumu çocukların ekran karşısında olması, evde yeterince hareket alanının olmamasıydı. Dolayısıyla pandemi sonrasında açık alanlarda yapacağımız etkinlikler, ailece veya okul tarafından düzenlenmiş gezi etkinliklerinde çocukları açık havada temiz hava alabilecekleri, geniş alanlarda göz alabildiğince uzaklara bakabilecekleri, koşacakları, beden dengesini sağlamak üzere deneyim kazanacakları ortamlarda bulundurmak son derece kıymetli.